Tayfun Er, teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hemen e, yayını bu tarafa alalım. Haliç'in e, kıyısında konuşmaya devam edelim. Değerli bir konuğumuz da var. Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkanı Suat Sandalcı bizimle birlikte olacak. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi e, bugün aslında farklı farklı yeni yeni terimler öğrendik biz. Kentsel Tesis Yönetim Derneği ne amaçla kuruldunuz ve neler planlıyorsunuz ya da şu ana kadar neler yapıldı sorayım.
Efendim e, bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılı itibariyle ülkemizdeki toplu konut yaşam alanı sayısı otuz sekiz milyon dört yüz bin olarak açıklanmıştır.
Hı hı.
Ve bu sayının on dokuz buçuk milyonu da apartman ve sitelerden oluşmaktadır. Şimdi bu apartman ve siteleri milyonların yaşam sürdüğü, kat maliklerimizin, e, yaşam sürdüğü bu toplu konut yaşam alanları artık profesyonel tesis yönetim şirketleri tarafından yönetiliyor vaziyettedir.
Hı hı.
Aynı zamanda da paydaşlarımız, güvenlik firmaları, temizlik firmaları, işte sıfır atık firmaları, hizmet aldığımız tüm alt sektörlerimizde derneğimizin çatısı altında ülke genelinde projelerimizi hayata geçiriyoruz.
Peki şunu sorayım. Şimdi otuz sekiz milyon, otuz dokuz milyona yaklaşıyor artık dediniz.
Evet.
Mesela size e, saysak seyircilerimiz de bilse biz en çok evlerimizde, kentlerde, şehirlerde hangi atıkları e, sayarsınız ilk üçte?
İlk olarak bir kere yağmur su atıklarıyla ilgili başlayabiliriz. Aynı zamanda elektrik malzemesi atıkları, elektronikler ve kağıt, ambalaj atıkları.
Peki. Elektronikler.
Bununla ilgili de dokuz Aralık Cuma günü Sayın Bakanımız Murat Kurum Bey zirvemize, tesis yönetim zirvemize teşrif ettiler.
Hı hı.
Orada da bize bir ödev verdiler. Ve yakın zamanda ülke genelindeki tesis yönetim şirketlerimizle birlikte konutlarımızda sıfır atık projemizi başlatıyoruz.
Evet.
Zaten iki bin on yedi yılında saygıdeğer hanım, hanımefendi Emine Erdoğan hanımefendinin liderliğinde başlayan sıfır atık projesi şimdi toplu konut yaşam alanlarımıza da hayat bulacaktır. Bu anlamda tüm yöneticilerimizle birlikte verilen ödevi de başarıyla sonuçlanacağı, sonuçlanacağının bilincindeyiz.
Şimdi yağmur suları atıkları dediniz. Geride bıraktığımız süreçte e, bazı e, projeler e, hayata geçirilebilir mi acaba diye örnek projeler, dünyada var olan projeler konuşuldu. Mesela aklıma ilk gelen sünger evler, yağmur sularını hemen e, bir sisteme sahip olup ekosisteme e, dahil olacak.
Evet.
Bunun gibi çalışmalar da e, öngörüyor musunuz?
Tabii ki zaten o bizim için bir emsal niteliği taşıyor ve biz de ülkemizde, e, milli ve yerli mi-, firmalarımızla, e, bu oluşumu örnekleyip aynı şekilde ülkemize entegre edeceğiz. Hızlı bir şekilde özellikle Mart ayı itibariyle bu çalışmalara da hızlandıracağız tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte.
Peki şunu da sorayım. E, Faruk abi, aklınıza gelen soru varsa, şimdi dedik ya otuz dokuz milyona yakın ev diyorsunuz. Bunun işte büyük çoğunluğunun sitelerden oluştuğunu, fabrikalardan oluştuğunu söylüyorsunuz.
Siteler, fabrikalar.
Peki mesela siz bu işleri dernek olarak e, en azından bu sıfır atık projesinin bir ayağı olarak yürütürken vatandaşın, e, kentte yaşayan vatandaşın üzerine düşen e, bir görev var mı size destek verebileceği?
Evet.
Çünkü her birimiz bir konut içerisinde yaşıyoruz. Her birimiz işe gidiyoruz, geliyoruz. E, kentte aktif bir şekilde hayat sürüyoruz. Ne yapmalı vatandaşa da hani siz de bize böyle geleceğimize destek oluruz diyeceğiniz bir mesaj var mı?
Şimdi bu tamamıyla yerli, milli sermayemizle alakalı bir durum. Dolayısıyla biz atık yönetimiyle alakalı da kat maliklerimizden, hedef kitleden de destek istiyoruz. Hiç kimsenin mesela e, yöneticilerimizi, sitelerdeki tesis yöneticilerini ve personel arkadaşlarımı bu konuda belirlediğimiz yönlendirme levhalarını, belirlediğimiz e, aynı zamanda sitenin e, ortak kullanım alanlarıyla ilgili yapılacak çalışmaları bu anlamda derneğimize de bilgi vermeleri gerekmektedir.
Ne yapacaklar mesela? Hı hı.
Biz sıfır atık konusunda tabii ki Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği'nin genel merkezine ulaşabilirler.
Hı hı. Size ulaşacaklar yani.
Aynı zamanda seksen bir il başkanlığımız kurulmuş vaziyette. Tüm ülkemizdeki toplu konut yaşam alanlarımızda yaşam süren kat maliklerimiz yöneticilerimizle eş zamanlı bilgi alışverişinde bulunmaları gerekmektedir.
Hı hı.
Çünkü bu proje, özellikle sıfır atık projesi bugün beşinci yılı kutlanıyor.
Hı hı.
Ee, bu sadece ülkemizde ilgilendiren bir konu olmamakla birlikte tüm dünyayı artık ilgilendiren bir konu. Özellikle e, Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen e, ve her yıl otuz Mart'ta kullanacak, kullanılacak olan Uluslararası Sıfır Atık Günü de e, burada artık bizim sorumluluklarımızı daha çok bilinçlendirdi.
Hı hı.
Daha çok sorumluluklarımızı ve yükü üstümüze verdi. Biz de bu vatanın, e, milletin e, hizmetkarları olarak Cumhurbaşkanımızın vizyonunda saygıdeğer hanımefendi Emine Erdoğan hanımefendinin bu projesine bakanlığımızda ciddi anlamda sahiplik duydu.
Hı hı.
Biz de görev beklediğimizi kendilerine arz ettik. Bizler olduğumuz gibi, yöneticiler olduğu gibi hedef kitlede milletimiz de bizlere destek olması gerekmektedir. Çünkü başta demiş olduğum gibi biz bir olursak, birlikte olursak bu çalışmaları neticede e, başarıya ulaştırabiliriz. E, Burada da bugün görüyoruz ki yediden yetmişe halkımız bu programa geldi.
Evet, evet. Hı hı.
Bizler de Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği olarak özellikle bu çalışmaları nihai sonuca erdireceğiz inşallah.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz hem yayına katıldığınız için hem de bu çalışmalarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Suat Sandalcı bizimle birlikteydi. Değerli konuğumu uğurlayacağım. Bu arada e, muhabir arkadaşlarım bulunduğu noktalara e, gitmeye de devam edeceğiz bir yandan. E, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi çevreci çalışmalarıyla bilinen noktalardan bir tanesi.